İnsanız, öfkemiz olabilir, hiddetimiz, şiddetimiz olabilir, nefretimiz olabilir. Fakat iradenin hakkını vererek onları bastırmalı, su yüzüne çıkmasına meydan vermemeli. Sevap kazanırız. Öfke mamalar gibi kabarıp geldiğinde bastırabiliyorsak ibadet sevabı kazanırız. Birine sövüp sayma duygusu, sövüp sayma hiçbir zaman sevap değildir ve insan için de fazilet ifade etmez. Sövüp sayma. Sövüp sayma derken avamın küfrü mülazasını da ben burada düşünmüyorum yani. Mesela Allah belasını versin, Allah cezasını versin. Ne Kur'an'da, ne sünnet-i sahiyyede, ne zeban-ı nebevide bu türlü şeylerin ibadet olduğuna dair yarım kelimelik bir şey yok. Yani Seyyidina Hazreti Zekeriya'yı testere ile biçen insanlara sövmenin ibadet olduğuna dair hiçbir kitapta bir şey gösterilemez. Hazreti Yahya'yı Hasur, Nebi, Kur'an'ın sena ettiği bir nebi. Onu şehit edenlere, ruhunun ufkuna yürümesine köprü kuranlara sövüp sayma ibadet değildir. Allah belanızı versin. Allah sizi de kaydırsın. Cehenneme yuvarlanın diye. Bunların ibadet olduğuna dair ne dinde ne de bir yönüyle belki aklı başında sosyologların, tarihçilerin beyanları içinde bir tek kelime bulmak mümkün değil. Din değildir sövüp sayma. Ve günümüzde zannediyorum bu anlayışı herhalde yeniden bir daha böyle hayat hayat kılmaya çok ihtiyacımız var. Çünkü olmayacak şeyler deşeleniyor, ortaya çıkarılıyor. Garazlar tetikleniyor burada, kinler, nefretler tetikleniyor. Söz buraya gelmişken bir şey diyeyim. Bir münasebetle bir gün o azınlıklarla, değişik din, diyanet mensuplarıyla otururken bu türlü şeylerden hep bahisler açıldı. Ben de dedim ki geçmişte böyle kavga vesilesi olmuş, insanların birbiriyle yaka paça haline gelmelerine sebebiyet vermiş şeyleri ölmüş gitmiş bunlar. Bu hadiseler unutulmuş. Zihinde yeniden onları hortlatmak, bugün de kavga vesilesi yapmak, bu insanca bir tavır, insanca bir davranış değil.
Kalkar Hazreti Zekeriya'ya şunu yapmışlardı, Hazreti Yahya'ya bunu yapmışlar demek. Kur'an'ın bu mevzuda yaptıkları o kötülüklerden bahsetmesi, insan karakterine dikkati çekerek esasen o mevzuda yapılması gerekli olan şeyler mevzunda bir tembihtir, bir ikazdır. Yoksa kalkın siz de onlara sövün demek değildir. Şimdi siz kalkarsanız sahabe-i kiram içinde bazılarına bazı kötülükler yapanlar, o bir ibadetmiş gibi belli günler tertip eder, onlara söver sayarsanız hiçbir şey kazanamazsınız. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Hamza'yı canından artık severdi. Bir iki insanı ağlamıştır ciddi. Çocuğuna gözleri dolmuş Hazreti İbrahim'e. Osman İbni Maz'un ağlamış çünkü çok vefalı bir ansar. Fakat Hazreti Hamza çok sarsmış onu yani öyle görünce. Ama hiçbir zaman ne o Hind'e sebebiyet veren Ebu Süfyan'ın hanımı ne de Seyyidina Hazreti Hamza'nın bağrına mızrağını saplayan vahşiye karşı Efendimiz içinde kin ve nefret duymamıştır. O vahşi ki mevsimi gelince sahabi saflarına arasına karışmış. O vahşi ki Hazreti Ebu Bekir döneminde Hazreti Halid'in ordusu içinde zuhur eden yalancı bir peygambere karşı Yemame'de, Müseyleme'ye karşı savaşmış ve bu defa da o mızrağını onun bağrına saplamış. Başını yere koymuş. Ya Resulallah şimdi sana görünebilir miyim demiş. Yok, o gün Allah'ın Resulü ruhunun ufkuna çoktan uçmuş. Ama eğer onu o gün reddetseydi, Allah cezanı versin deseydi, o İslam'la şerefyab olamayacaktı. O gün de orada o cihan pesendane mücadeleyi vermeyecekti. Beni Ümeyye ailesi hiç İslamiyet'e girmeyecekti. Kendisine kötülük yapan on üç sene içtiği suyu haram kılan, yediği yemeği haram kılan ve bulunduğu yerde kendisine yaşam hak ve imkanları tanımayan insanlar bir gün de onu doğrudan doğruya evinde, hani katliam diyorlar, tek bir insan öldürene bile günümüzde Galatı meşhur olarak katline ferman biçmişler, ellerinde mızraklar, zağlanmış mızraklar, kılıçlar, onun hücre-i saadetine, hane-i saadetine giriyorlar. Allah siyanet buyuruyor. Şahi Merdan, Hayderi Kerrar, damadı Nebi yatağına giriyor. Müşrikleri şaşırtıyor orada. Bu da onların aralarından sıyrılıyor. Ve cealna min beyne eydihim sedden ve min halfihim sedden feğşeynahum fehum la yubsirun. Onlar görmüyorlar, o da aralarından sıyrılıp gidiyor. Kötülük bu kadar. Arkasını bırakmıyorlar. Çıkıp gidiyor, arkasını bırakmıyorlar. Takip ediyorlar. Geçen de de geçmişti, Sevir Sultanlığına sığınıyor.
Orada Allah Celle Celaluhu bir örümcekle, bir güvercinle onların fentlerini bozuyor. Fakat yine akılları başlarına gelmiyor. Yine arkadan adam salıyorlar. Medine-i Münevvere'ye dönüyor. Gidiyor, ulaşıyor. yedi sekiz sene sonra Cenab-ı Hak o Ümmül Kur'an'ın fethini müyesser kılıyor onu. Geliyor, Kabe'ye giriyor. Kan dökmeden bir yerde yanlışlıkla bir iki insan öldürülüyor. O hem içtekilerin yanlışlığı hem de girmenin adabını bilmeyenin yanlışlığı. Yoksa kendisi bindiği merkubun eğerinin kaşını alnı diyecek şekilde iki büklüm tevazuyla giriyor Allah şehrine, Kabe'ye, Beytullah'a. Herkes etrafını sarıyor. Belki bir şey yapar yani. Yani mukabeleyi bilmisilde bulunur. Biz ona yaptığımız şeyi de yapar. Benden ne bekliyorsunuz? Orada onu yumuşatacak bir şey söylüyor. Zaten yumuşak, yumuşatacak bir şey söylüyorlar. Kerimoğlu Kerimsin diyorlar. Diyecekleri başka bir şey yok. İzhebu entumut tulaka buyuruyor. Gidin. Hepiniz serbestsiniz. La tesrib aleykumul yevm. Bu ne civan mertlik. Kınama yok bugün. Ayıplayamam ben sizi. on üç sene yapmadık kötülük bırakmamışlar. Fakat izhebu entumut tulaka la tesribe aleykumul yevm yagfirullahu lekum ve erhamur rahimin diyor. İlahi ahlak bu. Mesele yapmıyor onu. Onlara naseza nabeca hiçbir şey demiyor. Hatta bunu bana yaptınız, şunu bana yaptınız demek suretiyle bir gün pişman olmuş, huzuruna gelmiş o insanları mahcup etmemek için eskisine denk farklı bir civanmertlik sergiliyor. Bir şey yok bunda diyor. Allah gafur rahimdir diyor. İnsanlığın iftihar tablosunun tavrı bu. Allah bizi yanlış şeylerden siyanet buyursun. Efendimiz'i de, ashabını da, ehli beytini de ölesiye sevgiyle gönüllerimizi, gönüllerimizi mamur kılsın. Amin.